Atatürk Üniversitesi Erasmus Değişim Programı ders eşleştirmesi için Atatürk Üniversitesi Öğrenci Bilgi Sistemi'nden gerekli bilgileri doldurarak giriş yapınız. Giriş yaptıktan sonra sol menüde Dış İlişkiler Ofisi sekmesinin altında Erasmus Koordinatör menüsüne tıklayınız. Gelen ekranda başvuru yapmış tüm öğrencilerinizin bilgisini görebilirsiniz. Durum kısmında gideceği üniversite onay olan öğrenciler ders alma işlemi yapabilecektir. Diğer öğrenciler gerekli şartları sağlamadığı için ders alma işlemi yapamayacaktır. Ders alma işlemi yapabilmek için ilgili ikona tıklayınız. Gelen ekranda öğrencinin alabileceği dersler listelenmektedir. Tüm yarı yıllardan alabileceği derslerin yan kısmında artı ikonu bulunmaktadır. Başarılı olmuş olduğu dersler alınamamaktadır. Ders eşleştirmesi yapılacak olan dersin sağ kısmında bulunan artı ikonuna tıklayınız. Hazırladığınız protokolün dönemini seçiniz. Karşı kurumdaki dersin adını yazınız. İlgili dersi seçiniz. Varsa dersin kodunu yazınız. Ekle butonuna tıklayınız. Ekleme işlemi başarılı şekilde gerçekleşmiştir. Bilgi olarak 30 AKTS'nin altında olduğu zaman AKTS toplamınız gözükmektedir. 30 AKTS'yi aştıktan sonra bu uyarı gözükmeyecektir. Kapat butonuna tıklayınız. Bu şekilde birinci ders eşleştirilmiş oldu. Aynı şekilde diğer dersleri yapınız. İlgili dersin sağında bulunan ikona tıklayınız. Dönemini seçiniz. Karşı kurumdaki dersin adını yazınız. Alt kısımda ilgili ders listelenmiyor ise dersin talep edilmesini sağlayınız. Bunun için ders talebi oluşturmanız gerekmektedir. Ders talebi oluşturmak için OBS'de sol menüde Dış İlişkiler sekmesi altında Değişim Programı Ders Talep menüsüne tıklayınız. Gelen ekranda sağ kısımda bulunan artı ikonuna tıklayınız. Talep etmek istediğiniz dersin gerekli bilgilerini giriniz.
AKTS bilgisini giriniz. Kredi bilgisini giriniz. Gerekli bilgiler tamamlandıktan sonra talep et butonuna tıklayınız. Talep ettiğiniz ders başarı ile Erasmus ofisine gönderilmiştir. İlgili dersin durumunu durum sütunundan görebilirsiniz. Erasmus ofisi ilgili dersi onayladığı zaman durum kısmında gerekli değişikliği görebilirsiniz. Dersin onaylanmaması durumunda açıklama sütununda onaylanmamasının sebebini görebilirsiniz. İlgili ders onaylama işlemi tamamlandıktan sonra ders eşleştirme sayfasından dersi ekleyebilirsiniz. Ders ekleme işlemi tamamlandıktan sonra kapat butonuna tıklayınız. Erasmus programında üniversitemizde bulunan bir ders karşı kurumdaki birden fazla derse karşılık gelebilmektedir. Bu gibi işlemi yapabilmek için eşleştirilmesi gereken dersin sağında bulunan artı ikonuna tıklayınız. Eşleştirme dönemini seçiniz. Eşleştirilecek birinci dersin adını yazınız. İlgili dersi seçiniz. Varsa ders kodunu yazınız ve ekle butonuna tıklayınız. Eşleştirilmesi gereken ikinci dersin adını yazınız. İlgili dersi seçiniz. Ekle butonuna tıklayınız. Bu şekilde Atatürk Üniversitesi'ndeki bir ders karşı kurumdaki iki ders ile eşleştirilmiş oldu. Bu işlemi yaptıktan sonra kapat butonuna tıklayınız. Tüm bu işlemler diğer dersler için de devam etmektedir. Yapılan bu işlemler bahar dönemi dersleri için de aynı yol izlenmektedir. Tüm eşleştirmeler tamamlandıktan sonra öğrencinin eşdeğerlik formları, öğrenim protokolleri, bilgi formu ve İngilizce transkriptleri oluşmuş olacaktır. Eşdeğerlik formları ve öğrenim protokollerini görmüyor iseniz minimum AKTS sınırının altında ders eşleştirmesi yapmışsınızdır. Bunun için AKTS sınırını aşabilecek şekilde aşağıda ders eklemelerini tekrar gözden geçiriniz. Protokoller oluştuktan sonra ilgili formlara tıklayarak detaylarını görebilirsiniz.
Diğer bahar eşdeğerlik formu da aynı yapılmaktadır. Öğrenim protokolünde ilgili alanlar otomatik çekildiği gibi sizlerin doldurması gereken alanlar boş bırakılmış ve gri ile belirtilmiştir. İlgili alana tıklayıp gerekli bilgileri yazabilirsiniz. Tüm bilgileri doldurduktan sonra gerekli kontroller sonucunda çıktı alabilirsiniz. Gönderen kurum kısmında sayılacak derslerde derslerin İngilizce adı yazmıyor ise öğrenci işlerinizden ilgili dersin İngilizce adının eklenmesini talep ediniz. İngilizce adı eklenen ders protokolde İngilizce hali gözükmüş olacaktır. Öğrenim protokollerinden sonra öğrencinin bilgi formunu alabilirsiniz. İngilizce transkript sekmesine tıklayarak İngilizce transkriptini indirebilirsiniz. Sol kısımdaki bu raporu yazdır butonuna tıklayınız. Dışa aktar butonuna tıklayınız. İlgili transkript bilgisayarınıza inmiş olacaktır. Tamam butonundan kapatınız. Bu şekilde tüm belgeler oluşturulmuş olmaktadır. Tüm belgelerden iki nüsha şeklinde çıktı alınız ve gerekli imzaları attırması için öğrenciye teslim ediniz. Bu süreçte yaşayabileceğiniz tüm teknik sorunlar için yardım menüsünden talep oluştur sekmesine tıklayınız. Konu kısmına Erasmus ders eşleştirme yazıp yaşamış olduğunuz sıkıntıyı mesaj halinde iletebilirsiniz. Bu şekilde ders eşleştirme süreci tamamlanmış olmaktadır.